Merhabalar, ben NurGüL. Nurmutfagi kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün tekrardan sizlere farklı bir menü ile geldim arkadaşlar. Müthiş lezzetli. Eğer sos ve makarna seviyorsanız, bir de tavuk seviyorsanız şiddetle sizlere de denemenizi tavsiye ederim. Evet, bugün tavuklu cordonbleu yapacağız. Gördüğünüz gibi içinde akıcı ve eti inanılmaz yumuşacık, sulu sulu nefis bir e, yemek oldu. Evet, sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçeyim. E, sosumuz için bir tane soğan, iki diş sarımsak ve arkadaşlar ben e, lazanya yapmıştım. Lazanyada kullandığım beşamel sosum artmıştı. E, bu şekilde değerlendirerek bir sos elde ettim. E, artan beşamel sosumu burada kullandım. Ama sizin bu şekilde beşamel sosunuz yoksa unu kavurup e, aynı işlemi yapabilirsiniz. Evet, biraz tuz, biraz şeker, bir kavanoz mantar, dilerseniz taze de kullanabilirsiniz. Evet, e, küçük bir kasede beşamel sosu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Dediğim gibi sizler beşamel sosu yerine unu kavurup aynı e, işlemleri yapabilirsiniz. Evet, bu şekilde kıvam aldıktan sonra ben biraz e, krema kullanmak istedim. Daha bir lezzetlendirmek için parmesan peyniri, muskat ceviz baharatı, karabiber ile e, sosumu lezzetlendirdim ve bir kenara aldım. Bu şekilde e, sosum hazır olmuş oldu. E, kanalımda değişik şekilde sos tarifleri de vardır. Mutlaka göz atın derim arkadaşlar. Evet, bu kez bu şekilde mantar sosumu hazırlamış oldum. Şimdi cordon bleu'muz için gerekli olan malzemelerimiz. E, iki tane büyük tavuk göğsü vardı. Tavuk file. E, bu fileler arkadaşlar toplam ikisi yedi yüz elli gram geliyordu. Ben daha sonra bunu dörde böldüm. E, dörde böldükten sonra e, incelttim. İnceltme işlemi yapacağız. Bunu da aşama aşama göstereceğim sizlere. iki tane yumurta, bir çimdik tuz, yaklaşık iki yemek kaşığı kadar krema. Evet, yumurtamızı da kabımıza e, kıralım. Daha sonra bir çimdik tuz ve kremayı ekleyip çırpalım. Bu şekilde yumurta harcımızı hazırlamış olduk. Tavuk fileler çok büyük olduğu için önce ortadan ikiye kestim. Daha sonra tekrardan e, keserek, döverek incelttim arkadaşlar. Bunları şimdi sizlere göstereceğim. Çok büyük olduğu için bunu bu parçasından ayırdım. Ve bunu da e, ayırmadan bu şekilde ortadan kestim. Şimdi et dövme çekiciyle etimi inceltiyorum. Dövüyorum. Gördüğünüz gibi etim oldukça genişledi ve inceldi. Diğer kesmiş olduğum tavuk göğsünü de aynı şekilde ayırmadan arkadaşlar kesiyorum ve dövüyorum. Bu parçaları da tekrardan ortadan incelteceğim. Ayrılmaması için tam kesmeyeceğim.
Evet, bu şekilde yeterli olacaktır. Şimdi tekrardan bunu da çekicimle dövdükten sonra e, bu şekilde kordon bleu'larım için e, tavuk filelerimi hazırlamış oldum. Evet arkadaşlar, eğer varsa bu şekilde salam kullanacağız. Eğer yoksa bu şekilde pastırma da kullanabilirsiniz. E, kaşar peynir dilimi. Ben e, kalın kullanmayı tercih ettim. Dilim peynir kullanmayı tercih etmedim. Peyniri salama sarıp ortasına, tavuk filemin ortasına koydum. Güzelce daha sonrasında diğer kapağını kapattım. Her iki tarafını tuz ve karabiber ile baharatlarla lezzetlendirdim. Şimdi şinitzel işlemini geçeceğiz arkadaşlar. Önce una her yerine kaplayacak şekilde. Hiçbir şekilde peynirimiz içerisinden salamımız çıkmayacaktır, dağılmayacaktır. Merak etmeyin, korkmayın. Şimdi yumurtaya bulayacağız. Her yerine gelecek şekilde ve en sonda galeta unu ile her yerini kaplayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde şinitzellerimizi, kordon bleu'larımızı hazırlıyoruz. Evet, burada tekrar göstermek istiyorum. İki salam üst üstüne koyup peynir dilimlerini bu şekilde sarıyorum. Kapak yaptığımız e, tavuk filelerimizi neden kesmediğimiz tamamını arkadaşlar bu nedenden dolayı, çünkü e, şinitzelimizi kapak yapacağız. İçerisinden peynirimiz akmayacaktır. Evet, tuz ve karabiber ile lezzetlendiriyoruz. Şimdi her yerini un ile kaplayacağız. Daha sonra yumurta, en sonunda galeta unu ile her yerini güzelce kapladıktan sonra kızartmaya hazır olacaktır. Evet, bu şekilde ben kordon bleu'larımı hazırladım. Dediğim gibi salam yerine pastırma da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Şimdi kızartma işlemi tavaya bir miktar sıvı yağ alacağız. Yağımızı ısıtacağız arkadaşlar. Yağ ısındıktan sonra kızgın yağda ve bu sefer ocağımızın altını orta dereceye kısacağız. Çok yüksek derecede kızartmayacağız. Eğer yüksek derecede kızartırsak dışı yanacaktır ve içi pişmeyecektir. Çünkü biraz cordonbleu kalın olduğu için bu sefer içi çiğ kalabilme riski vardır. Bu nedenden dolayı ocağımızın altını orta dereceye kısacağız arkadaşlar. Ve kontrollü bir şekilde altın renk alana kadar güzelce şinitzellerimizi kızartacağız. Daha sonrasında müthiş lezzetli e, tavuk şinitzel yiyeceğiz arkadaşlar. Sulu sulu, inanılmaz lezzetli.
Evet, videomu buraya kadar izlediyseniz sizlerin beğeni ve yorumlarına ihtiyacım var arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızla lütfen bana destek verin. Bu videoları ben e, kanalımda sizler için hazırlıyorum. Özellikle detaylı bir şekilde. Sizler de bana destek verirseniz çok mutlu olurum. Ayrıca kanalıma abone değilseniz abone olmanızı ve zil sesini açmanızı rica ediyorum. Çünkü kanalımda oldukça farklı sos tarifleri, değişik menülerim, et yemek tarifleri, hamur işi, tatlılar ve pastalar, birçok değişik tarifleri e, kanalımda bulabilirsiniz. Kaçırmayın derim arkadaşlar. Salata sos tarifleri, çorba sos tarifleri. Dediğim gibi inanılmaz derecede kanalımda farklı tarifler vardır. Atın ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Evet, şimdi içini göstereceğim. Evet, çıtır çıtır kestik arkadaşlar. Şimdi e, çok elimle ilk etapta bastırmak istemedim çünkü çok su, e, sıcaktı. Ama e, gördüğünüz gibi e, peynirimiz oldukça içinden akışkan, çok güzel akıyor. Salamın verdiği ve tavuğun verdiği e, bu buluşma değişik bir lezzet. Gerçekten normal şinitzele asla benzemiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sulu sulu içerisinde bastırıp daha fazla çıkartmak istemedim. Çok lezzetli bir e, yemek oldu. Bu Cordonbleu tarifimi de denemenizi tavsiye ederim. Evet, hazırlamış olduğum Cordonbleu'yu servis tabağına bu şekilde aldım arkadaşlar. Makarna haşladım ve hazırlamış olduğum mantar sosu eşliğinde ve e, yanına da güzel bir mevsim salatası yaptım. Biz afiyetle yedik. Umarım sizler de yapınca beğenirsiniz. Yaptığınız tarifleri de lütfen yorum kısmına bizlerle paylaşın. Yapacak olan arkadaşlara da fikir vermiş olursunuz. Evet, bugünlük bu kadardı. Bir yayınımızın daha sonuna geldik arkadaşlar. Tekrardan farklı tariflerde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.